Evet dostlarım, video geçmeden size bir kanal tanıtımı yapmak istiyorum. Kanal ismi Mustafa R G. Mustafa R G kanalına gelip abone olup buradan zil butonuna basıp bildirimleri açıp Mustafa R G adlı arkadaşımızın son videosuna gelip arkadaşlar like atıp ayrıyeten yorumlar kısmına gelerek arkadaşlar Mustafa R G adlı arkadaşımıza güzel bir yorum yaparsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim.
Selam Sayın Güzel Askan Hocam T R Game Radyosu Sayın Gençler, yanımda da Umut var. Hoş geldin Umut.
Hoş bulduk abi.
Sen dostum, ben bugün sabah Minecraft'ta Skywars Skywars yapıyorum ve arkadaşlar arkadaşlar ve bugün de yanımda efsane bir konuk var. xAngelsCry, yani Samet abi var. Samet abi hoş geldin.
Hoş buldum canım.
Nasılsın abi?
İyiyim. Öyle işte. Sen nasılsın? Video çekmeye çalışıyoruz.
Aynen öyle arkadaşlar, Bedwars çıktık, normalde çıkmadı, yani sorunlar çıktı işte, klavyeme bir şey oldu falan filan. Ee, yani öyle, şimdi Skywars deniyoruz, umarım da çıkar. Ee, şimdi şöyle alalım. Ee, arkadaşlar bu arada e, Samet abi tanıyanlarınız vardır, yani xAngelsCry diyeyim yani kısacası. Ee, uzun bir süredir zaten video çıkıyor. Oh, kendi iskeleten vurabiliyoruz mu? O ilginç.
Evet, bir şey olmaz.
Güzelmiş. Her neyse. Ee, bu arada arkadaşlar sonoyuncudayım. Samet abi özel bir jest yaptım. Ee, şimdi arkadaşlar e, xAngelsCry yani Samet abi kısa bir süre önce comeback attı ve videonun başında normal olarak yirmi sekiz C P S rekoru e, görüyorsunuz. İkinci partta bu konudan bahsedeceğiz arkadaşlar. İşte makro mu falan filan diyeceksiniz.
Bunları kestim.
Tamam abi, süpersin.
Aynen.
Ee, <clears throat> abi şimdi şöyle bir şey diyeceğim.
Konuşuruz onu.
Ee, sana ikinci partta bir soru sorarız. Her partta bir şey yaparız. Ben geldim bu arada. Hop.
Burada ölürüz ya.
Bilmiyorum, ben öldüm büyük ihtimal. Tamam, aldım mı ya?
Evet.
Tamam, aldım.
Bir tane de adam geldi.
Hop, bir dakika geliyorum.
Kes, kesemedim.
Bu tamam, sensin, sıkıntı yok.
Tamam.
Şöyle yapalım. Tamam, gayet güzel. Ee, arkadaşlar dediğim gibi konumda ikinci parttan bahsedeceğim. Daha doğrusu Samet abi de yani birkaç tane soru soracağım. O da e, açıklayacak yani kısacası. Şimdi dokuz kişi kalmış. İkisi biziz, yedi kişi. Pusula.
Aynen, bu oyunu kazandık ya.
Aynen öyle. Tamam.
dört kilim var benim.
Tamam. Ben de kaç var bilmiyorum. Nerede gösteriyor? Ha, sağ. Bir <laughs> benim bir.
Taşıyorum seni.
Bir şunu alayım, alalım. Evet. Mükemmel bir şekilde yandım. Çok proyum. Bu arada gençler ısınmadık, haberiniz olsun. Zaten çoğu videoda da ısınmadan giriyorum da.
Al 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 gel gel. Gel gel.
Oy, yarım kalp.
Al vereceğim.
Tamam, eyvallah abi.
Al olta da atayım, belki yoktur.
Tamam.
Gençler videoda like falan atmayı unutmayın yani. Güzel video olacak, inanıyorum.
Aynen öyle.
Bayağı size kendim hakkında deşifre, deşifre alan. Kendim hakkında gizli bilgi vereceğim.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bir adam kaldı.
Bir adam çok güzel. Furkan Pro şimdi şöyle yapalım. Bu arada mapleri falan hiç bilmiyorum ya.
Keseriz ya. Benim için geldi gençler sonoyuncuya da. Yani ben craftrise'da oynamıyorum ban yediğim için.
Aynen öyle.
O yüzden benim için buraya geldi reis.
Tamamdır, gitti. Sonra sen öldü gitmedi mi?
Gitmedi.
Öyle ben de geleyim. iki v bir atalım. Tamam.
Tamam. İnşallah tamamdır artık.
Abi yak artık ya. Oy bu ne? Yok mu alev falan?
Adamı hala kesemedik ya.
<laughs> Şaka gibi ya.
Okun var mı okun?
Okum hiç yok. Bir dakika. Chest'ten çıktı mı? Çıktı çıktı çıktı. on tane attım. Alabilir misin? Alırsın. Evet.
Tabii daha.
xAngelsCry bizi taşıyor. Evet dostlarım, ikinci parttan devam edeceğiz. Evet dostlarım, ikinci parttan kaldığımız yerden sizlerle beraber devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda Samet abi var yine. Her zaman olduğu gibi. Her neyse. E, şimdi ben ikinci partta sana soru sormak istiyorum abi.
Evet.
Yani üçüncü partta da bu yirmi sekiz C P S rekoru falan ondan bahsederiz.
Tamam.
E, şimdi nasıl jitter click'e başladın? Madem bu kadar C P S yapıyorsa, yani bu kadar C P S yapan bir adamın hani hikayesini dinlemek isterim açıkçası ve izleyiciler de ister eminim ki.
Aynen. Ee, ben eskiden işte oyunu beş altı yıldır falan oynuyorum. O zamanlar jitter click falan yapamıyordum yani. Hatta olta bile kullanamıyordum diyebiliriz. Kötü bir oyuncuydum ve hani baktım şöyle jitter click diye bir şey çıkmış o zamanlar, yeni çıkmıştı. Herkes de yapıyordu, videosunu çekiyordu falan ama ben yapamıyordum.
Aynen.
Araştırıyordum işte YouTube'da nasıl yapabilirim falan filan. Sonra videolara rastladım. Mouse'un şurasına tıklayın, burasına tıklayın, şöyle yapın, böyle yapın falan. Onları inceledim ve en sonunda bir tane video buldum. Yani bir tane video bulmadım, hani böyle başka bir video izlerken önüme çıktı işte.
Aynen.
Şuraya tıklayın falan, öyle değişik yerler söyledi. Ben de mouse'un her yerine tıklayarak deniyordum. Yumuşak noktasını bulmaya çalışıyordum. Yumuşak noktasını buldum. Ve orada böyle yirmi C P S yapmaya falan başladım. Hatta yirmi üç falan yapıyordum o zamanlar, üç yıl önce. üç dört yıl önce.
Evet.
Geçenlerde de rekorumu kırdım işte, yirmi sekiz C P S yaptım. Onu nasıl yaptım? Orada fazla ısınmıştım ve kendimi daha çok kasıyordum ve farklı bir teknikle yaptım. O yüzden yirmi sekiz C P S gördüm. O şekilde yani. Jitter click'e başlama anımda Minecraft'a başlama anımla aynı gibi bir şey.
Aynen öyle. Aynen arkadaşlar, hikayeyi dinlediniz. Ee, şimdi e, şöyle bir şey de var. Hani yüzde yüz yani bu videoyu hani tıklarken clickbait diye düşüneceksiniz. Hani ya fake falan diyeceksiniz ama adam yani mouse kendi şekilde e, makrosuz yani her şeyi gösteriyor. Yani makroyu falan tuşlarına basmadığını falan gösteriyor. Her şeyi gösteriyor yani ayrıntısına kadar. E, gidip de oradan izleyebilirsiniz. Dediğim gibi Samet abiye de abone olmayı unutmayın. E, videonun başında büyük ihtimal şunu göreceksiniz. E, iki yıl önce Samet abinin kanalında çektiğimiz videoyu göreceksiniz. Ben onun kanalına vid-, e, videoya gitmiştim. Tabi sesim o zamanlar, e, böyle değildi. E, bir evrim geç-, geçirdim. E, arkadaşlar kısacası. E, yani oradan da gidip de <laughs> izleyebilirsiniz. Şimdi şöyle yapalım. Evet.
Bu arada gençler ben de bırakmıştım YouTube'u. Bir yıldır video atmıyorum. Şimdi geri döndüm. Aktifliği toparlamaya çalışıyorum. İşte yazdım.
Aynen öyle.
O da hemen video çekmeyi kabul etti. Sağ olsun yani. Teşekkür ederim tekrardan. Öyle o şekilde video çekiyoruz şu an. Aktifliği toparlamaya çalışıyorum.
Aynen.
Her gün video atıyorum falan. Girelim mi şuraya?
Aynen öyle. Abi girsek güzel olur aslında ya. Öl-, ölürsek de artık yapacak bir şey yok. Bu partide atarız ya.
Girelim ya.
Tamam, bu gitti. O da kaçtı zaten.
Bir canı var onun aslında. Kessek iyi olur.
Tamam, dalalım ona. Arkandan geliyorum ben de.
Bu arada base'de bekledik oyun boyu ama olsun.
Aynen aynen.
Düşüyordum.
<clears throat> Bu da bir taktiktir ya. Hop. Oy, düşüyordum az kalsın. Arkandayım abi, geliyorum.
Ben de düşüyordum orada.
Bu adamı alırsın mı?
Alırsın mı? Alamadım.
Hop.
Ama ölmedim. Geri çık istersen ya.
Tamam.
Kese, kesebilir çünkü set iyi.
Tamam tamam. Chestplate var mı?
Olta ister misin?
Yok yok, olta var bende. Chestplate yok sende. O sıkıntı.
Bende de yok.
Buldum. Al sen. Tamam. Şöyle atalım. Şunu giyeyim. Tamam güzel. Şu adamı zaten aynen. Sadece iki takım biz kalmışız. Çok güzel.
Diğer adam nerede bilmiyorum ama bunu kesersek iyi olur. Sana, sana geliyor.
Neyse keserim orayı da, bir baskın yedik, kusura bakmayın.
Ben de ikiye bir fight atıyorum burada. <laughs>
Hop şöyle.
Ben de sen onu al.
İnşallah alabilirim. Bu adam beni alır ya. Hitler farklı.
Sokaktan motor geçiyor. Ondan dolayı da kusura bakma.
Öldüm neyse, sıkıntı yok. Yok yok, gelmiyor zaten.
Kestim bunu.
Tamam ben, biz seni izliyoruz, sıkıntı yok. Zaten biri bir kaldım. Ben sana adam adamı da söyleyeyim. Şöyle.
Görüyorum adamı.
Adam sana geliyor zaten. Kesersin mi? Kesersin ya. Biraz set farkı var. Hadi bakalım.
Keserim. Şu açık anda fight edersek keserim.
Aynen öyle. <clears throat>
Yok, kesemedim.
Neyse yapacak bir şey yok.
Neyse olsun. Konu anlattık o kadar.
Aynen olsun. Aynen konu anlattık arkadaşlar. Neyse üçüncü parttan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet dostlarım, üçüncü ve son parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu partta zaten son partımız olacak. üç part çıkarttığımız zaten normal videolarımda da e, yine üç part olacak. Bu arada arkadaşlar daha fazla sonoyuncuda video çekmemi istiyorsanız dediğim gibi bu videoda artı iki yüz like atarsanız güzel olur. E, eğer bir iki yüz like gelirse Samet abi de tekrar isterse bir videoda çekebiliriz arkadaşlar. E, haberiniz olsun. Şöyle chestleri alalım. Tamam süper.
Yani.
Şöyle alayım. Ha ben al sen Ender Pearl istersen ortaya git.
Var Ender Pearl.
Var mı? Tamam beraber gidelim istersen.
Şu adamlar sıkıntı ya biraz.
Aynen öyle. Oy düşmedim sana. Süper ya. Abi düştü sandım ha.
Diğeri düşmedi ama.
Düşmedim ama.
Diğeri orada saklanıyor.
Hop. Allah Allah.
Nasıl çıkartacağız onu? Fireball falan var mı?
Var var bir dakika atayım ben.
At oraya. Dikkatli at da bize atma.
Dur dur <laughs> sen kaçıl oradan da ben sana atmayayım.
<laughs> Hadi.
Dur hadi bismillah.
Helal be. Çok iyi.
Mükemmel attım. Gerçekten şu an bak tam şu an öldü adam. Neyse şu an. Ah ya.
Bunu keselim de ondan sonra ortaya gidelim. Bunu burada bırakmayalım ya.
Aynen öyle. Yok sıkıntı.
Balta falan yok mu ya? Nerede bu adam?
Balta yok, hiç yok. Bak burada. Ne yaptığını anlamadım.
Adam ev yaptı kendine.
Çıktı. Aslında şöyle bir şey yapsam. Hop öleceğim. Ah ya. Neyse. İzleyelim seni. Tamam Samet abi kes.
Oynayayım mı?
Oyun oynasam sıkıntı yok. Bu partı çıkartalım yani. Ee, şimdi.
Zaten işin çıktı. Senin hemen çekerim.
Aynen öyle. İşim çıktı benim de.
Ee, şimdi ortada yapanlar.
Soru sor istersen, bir şeyler anlat.
Ya soru sorayım. Şimdi e, YouTube'da e, şey e, anın aynıymış. E, onu şey yaptım. Bak şimdi eskiden izleniyordun. Yeni bir <laughs> soru buldum kafamda şimdi. Şimdi e, YouTube'da eskiden e, bayağı bir tanınıyordun. Bayağı bir tanınan bir kişiydin. E, fakat şimdi aktifliğin düştü. E, bu aktifliği toparlamak için farklı şekilde videolar çekecek misin? E, yoksa hani hep Skywars üzerinden mi ilerleyeceksin? Tekrardan eski eskiler gibi mi?
Ya, e, Skywars, Soya Games, E S Meetup, o tarz şeyler çekeceğim yani de.
Aynen öyle.
Keşke şu oyundan hiç sıkılmasaydım da YouTube'u bırakmasaydım diye düşündüm geçen gün.
Hı, aynen.
Ama çok sıkılmıştım gerçekten ve bırakmıştım.
Aynen abi. Ya bazen gerçekten hani, yani hani sinir oluyor insan bazen hani target diyorsun, şey diyorsun.
Şimdi toparlamayı düşünüyoruz.
Ben de mesela e, craftrise oynuyorum. Ama adam geliyor fotoğraf istiyor, şey istiyor. Abi yakıyor şey sonra ez diyor. Sonra gelip bana hani seni kestim kolaysın falan filan yazıyorlar hani. Bu senin de başına geliyor mu hani mesela seni kesiyor. Geliyor sana atıyor mesela kolaysın hani iyi oynayamıyorsun falan filan. E, böyle şeyler yapıyorlar mı sana da?
Evet yapıyor, öldüm bu arada.
Yani neyse sıkıntı yok arkadaşlar. E, bu partta çıktı. İster lobiye geçelim ve e, videomuzu sonlandıralım. Evet dostlarım, videomuzun burada sonuna geldik. Samet abiye de geldiği için teşekkür ederim. Onun da kanalını kartlarda ve açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ee, bu videolukta bizden bu kadar olsun. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Video, videoyu e, beğenmeyi, e, değilseniz kanallarımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay Kuarter.
Bye bye.